Atmos, binlerce krallığın dünyası. Her krallık kötülüklere karşı bir gök şövalyesi tarafından korunur. Canavarlara, dolandırıcılara ve hepsinden kötü olan Siklonyalılara karşı. Gelmiş geçmiş en iyi gök şövalyesi Fırtına Şahinlerinin lideriydi. Misyonu krallıkları birleştirip kötülükleri sonsuza dek uzaklaştırmaktı. Ama ihanete uğradı. Fırtına Şahinleri yenildi ve her şey değişti. Şimdiye kadar. Ben Arrow, orijinal Fırtına Şahinlerinden geriye kalan tek kişi ve misyonlarını ben üstlendim. Bu benim bölüğüm. Finn, keskin nişancımız. Çikiçi. Junko, güçlü adamımız.
Ha, özür dilerim.
Piper, uzmanımız.
Hadi başlayalım.
Thor, dümencimiz.
Mahvolduk.
Ve tabii ki ikinci pilotum Radar. Biz Fırtına Şahinleriyiz. Ve bizim için gökyüzü sınır değil.
Woohoo!
Fırtına Şahinleri. Yasak Şehir.
Onunla tanıştığımız zaman konuşmayı bana bırakın. AJ Dominic bir efsane. Lütfen bizi utandıracak bir şey yapmayın.
Bu adam neden bu kadar harika anlamıyorum.
O sadece Atmos'un en ünlü kaşifi. O akıllı, cesur. Macera perestsin, bilimsel.
<laughs> Ve unutma, yakışıklı, çekici ve başarılı.
Ve mütevazı. Mütevazı olduğunu unutma.
<laughs> Tüm kitaplarını okudum. Sana hayran mektubu bile yazdım şu anda. Biraz saçmalıyorum tabii.
<laughs> Hiç de değil. Bunları duymaya alıştım.
<laughs>
Heyecanlı bir zamanda geldiniz. Yasak şehrin gizemlerini araştırmak için ilk keşif seferine çıkmak üzereyim.
Bir giriş yolu mu buldun? Ah, her an bir şeye ihtiyacın olursa Fırtına Şahinleri hizmetindedir.
Çok düşüncelisin ama gerek yok. Gördüğünüz gibi ihtiyacım olan yardımı alıyorum zaten.
Ah, Siklonyalılar. Sen Siklonyalılar için mi çalışıyorsun?
Hayır, onlar benim için çalışıyor. Yardım bulmak kolay değil.
Fırtına şahinleri yakalayın.
Koşun!
Bırak gitsinler Snipe.
Peki ya Efendi Siklonis?
Efendi Siklonis sana kimden emir almanı söyledi? Benden. Kazı için geldin. O zaman kaz. Kaz, kaz, kaz.
Domevik kendini beğenmiş bir budala. Onun yüzünden üzülme.
O kahin kristalinin peşinde. Geleceği görme gücü var.
Gelecek ha? Ah, ben ne sorardım biliyorum.
<laughs> Evet, ben de. Sanırım.
Yasak şehre girip kristali Domivik'ten önce bulmamız gerekiyor.
Dur, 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 dur. Yasak şehre girmek mi dedin? Oradaki ölüm tuzakları efsanevidir. Dişli kramponlar, yıkılan duvarlar. Çok şey öğrenebilirim.
Kesin hazine de vardır.
İçeri nasıl gireceğiz?
Ah, ben biliyorum. Sadece bir dakika.
Yapışkan meyve. Ah, o şeyleri nasıl yiyebiliyorsun?
O kötü görünüyor ve kötü kokuyor olabilirler ama tatları, yani bunlar çok yumuşak şeyler. Her yerde yetişiyorlar. Bütün çuvalı doldurdum. Bak işte burada.
Hey, o benim çantam. Ona hazineyi dolduracağım.
İşte takdim edeyim. Stork aracı. Bu bir tuzağı dedektörü, dayanıklı tekerler, devrilme çubukları, paraşüt, ABS frenler, 52 tane dış hava yastığı ve fırlatma koltuğu.
Fırlatma koltuğu ne için peki?
Buna her zaman ihtiyaç duyulur. Hadi gidelim.
Bence bunu bilerek yapmadı.
Fren. Fren. Fren nerede? Sanırım bir şey buldum.
Dikkatli olun. Hain Domivik'in kitabına göre yasak şehrin kurucuları oyun oynayabiliyorlar. İlk izlenim daima yanlış ve asla göründüğü gibi değil.
Yolu gösteriyormuş gibi görünüyor.
Gördünüz mü? Asla göründüğü gibi değil. Çok iyi radar.
Vay canına.
Baksana Stork, hadi senin şu bu bir tuzağı dedektörlerini deneyelim.
Evet, bunu bekliyordum.
Ha?
Ama bunu beklemiyordum.
Ha?
Bunlardan biri füze atardı.
Bunları asla durduramayız.
Eğer hiçbir şey göründüğü gibi değilse belki de durmalıyız.
Erol, ben bunu kastetmedim.
Onlara saldırmayın. Gelmelerini bekleyin.
Bu kötü bir karar. Hı?
İşe yaradı.
Herhalde daha uzun süremezdi. İçeride beni ün ve şeref bekliyor.
Bunu sonra göreceğiz.
Kahin kristalini tapınakta saklamışlardır.
Bütün binalar birbirine benziyor. Bunların hangisi tapınak?
Hey çocuklar, şuna bakın.
Bu bir harita.
Bu çok karmaşık. Bulunduğunuz yer kısmını eklemeyi unutmuşlar.
Radar, oyun oynamayı bırak. Yanlışlıkla bir şey kırılabilir.
En azından yumuşak bir şeyin üstüne düştüm.
Evet, benim.
<laughs> İlginç. <laughs> Evet, bu zorlu sınavdan canlı kurtulmak istiyorsanız ya da istemiyorsanız aynen söylediklerimi yapmanız gerekiyor. Radar, sen önden git. Unutma, yere yakın ol.
Radar!
Bu çok acırdı.
Stork, etkisiz hale getirebilir misin?
Aa, tüm aletlerim Stork aracında.
Junko, böyle bir anda nasıl yemek yiyebiliyorsun?
Geri ver Finn.
Bu benim.
Hayır.
Ay, kazandım.
Harika. Bu bir ay. Öyleyse orada peşimizden yuvarlanacak olan dev bir kaya var. Dev kaya bu muymuş yani?
Ha?
İkinci bir kaya.
Koşun!
Çıkmaz sokak.
Gidiyorum.
No.
Ah!
Bakın.
Ha?
Başladığımız yere döndük.
Yasak şehirde asla göründüğü gibi değildir.
Tapınak. İşte bu yüzden onu göremedik.
Kahin kristali hazine odasındadır.
Hazine odası. İşte aradığım yer. Oha, işte biraz para görelim.
Biraz rekabetle göreceğiz.
Yasak şehir. Yüzyıllardır kimse girmemiş. Şu anda tarih yazıyorum.
Kitaplarda ikinci kişiden bahsediliyor mu?
Fark etmez. Tapınağa asla canlı giremeyecekler. Kenara çekil.
Aslında profesör görevi biz üstleniyoruz. Ya!
<laughs> Yolu gösterdiğin için teşekkürler profesör.
Anlaşmamız vardı. Efendi Siklonis bana garanti vermişti.
Efendi Siklonis'in sana ihtiyacı kalmadı.
Ben olmadan canlı kurtulamazsınız. Bu yerin kitabını yazdım. Şapşallar!
Yazıya göre tapınak labirentinden sadece hızlı ve güçlü olanlar kurtulur.
Labirent mi? Buna hiç zamanımız yok. Bakın Siklonyalılar arkamızda.
Arrow, Piper'ı al ve git. Biz burada kalıp onları oyalarız.
Hazine çantamı alın. Parlak şeyleri doldurun.
Radar, burada Junko, Finn ve Stork'a yardım et. Hazır mısın Piper?
Hadi gidelim.
Tam gaz ileri ve hiçbir şeye çarpma.
<laughs> Neden hep böyle oluyor?
Piper şuraya bak.
Kutsal oda.
Evet. <laughs>
Orada durun.
Domivik.
Hazine odası benim. Sadece benim.
Biz Siklonya hizmetçilerinden asla emir almayız.
Onu bana bırak Erol.
İşini beraber bitirelim.
Hayır. Bu kişisel. İçeri gir hadi.
Ha? Aa! Ah! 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 Oh! Gerçekten yapışkanmış bu.
Tamam, biraz ağırmış.
İşinizi bitirdiğim zaman Siklonis bana madalya verecek. Promosyon.
Bedava yolculuğa ne dersin? İşte fırlatma koltuğunu alma nedenim bu.
Vay be.
Dur. Bu fazla kolay. Kesin bir tuzak olmalı.
Evet doğru Arrow. Ama her şey göründüğü gibi değil.
Sen adımı nereden biliyorsun?
Neden Siklonyalılar için çalışıyorsun?
Dünyanın nasıl döndüğünden haberin yok senin. Keşif yapmak pahalı bir şeydir.
Özrün bu mu yani? Sen Atmos'a ihanet ettin. Ve biliyor musun? Çok kendini beğenmişsin.
Seni bekliyordum. Çünkü ben geleceği görebiliyorum.
Bir sürü sorun var. Yani hepimizin var. Ha, onları yazmamı istediler de. Tamam. Finn bu hayatta zengin olacak mı? Piper'ın hayata gelme sebebi ne? Junko kaybettiği uğurlu küreğini sonunda bulacak mı? Stork da bataklık kızamığının tedavisi bulundu mu diye soruyor.
Ve sen?
Tek şey bilmek istiyorum. Kazanacak mıyız?
Aa, bunu kendin gör.
Buna izin veremem.
Eğer beni özgür bırakırsan yeni bir kader başlar. Teşekkürler Gök Şövalyesi.
Sana sorun mu çıkarıyor?
Artık çıkarmıyor.
Herkes dışarı. Burası yıkılmak üzere.
Hazinem ne olacak?
Hazine yok. Hadi.
Ya peki ya geleceğim?
Hadi Finn. Dominic. Hadi Kahin gitti. Buradan hemen çıkmalısın.
Ben gidip bakacağım.
Dominik.
Piper hadi gidelim hemen.
Seninle gelebilir miyim acaba?
Zeki olan sensin. Çıkış yolunu kendin bul.
Merhaba.
Merhaba. Erol, Kahin nasıl biriydi? Geleceği gerçekten gördün mü?
Evet bir şeyler gördüm ama gelecek değildi. Yani artık değil. Çıkarken senin için bir şey aldım.
He? Oo. <laughs> Çok güzel. Keşke Dominic bende olduğunu bilseydi.
Ha, o adam şapşalın tekiydi.
Nasıl biri olduğunu gördüğümde kendime inanamadım. Ve sonra da ona acıdım.
Şimdi Atmos'un bir numaralı yasak şehir uzmanı sensin.
Belki de bir kitap yazarım.